Evet, bu araç ağır bakıma girecek arkadaşlar. Ağır bakımdan kasıt şu: triger set değişimi, motor yağ sızıntıları için üst kapak conta değişimi, şarj problemi için de şarj dinamo tamiri. Bunun için kayıt alacağım ve bakalım araca neler yapacağız. İzleyelim. Evet, bakın arkadaşlar, üst kapak contasından sızan yağ egzozun üzerine gidiyor bu şekilde. Egzozun üzerindeki yağ da yangın tehlikesi oluşturuyor. Bu sebeple contanın değişimi önem arz etmekte. Sızıntı bu contadan kaynaklanıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üst kapağımızı söktük. Şimdi Ramazan Usta abim H yüze bir şeyler yaptı sanırım. Kolay gelsin usta.
Şimdi bunun bakımlarını yaptık, bitti. Rota ayarına bırakacağız. Son rotuşlar.
Çok güzel.
Antifrizini koyduk. Yedek suya suyunu doldurduk.
Evet. Şimdi aracımız bu. Üst kapak conta için, değişimi için üst kapağı aldık. Yine egzozun üstünü temizleyeceğiz. Buraları da temizleyeceğiz. Triger kayış değişimini yapacağız. Triger kayış değişimi için de kayışın durumuna bakıyoruz. Kayışın durumu pek iyi görünmüyor arkadaşlar. Değişim zamanı gelmiş. Ee, biliyorsunuz kilometre veya yıl, yıl bazında değişim gerçekleştiriliyor triger kayışlarında. Birazdan şarj dinamomumuzu sökeceğiz. Az önce söktüğümüz parçalar da bunlar. Alalım onu da. Şu boruyu da çıkaralım. Şey, pense getir. Asıl şimdi boruyu kırmadan. Bayağı bir sertmiş. Neredeyse elimi acıtıyordum. Şimdi şu alttaki kelepçeyi de sökeceğiz. Altı tava koyduk mu biz? Tamam. Tava varsa sök. Sök sök. Zaten antifrizi muhtemelen değiştiririz. Çünkü biraz zayiat olacak. Bir de eski görünüyor zaten. Suyu akıtma yere. Tamam. Su yere akmasın. Getir onu da içine akıt. Şöyle çevirsene şöyle. Bak böyle daha çok akar. O antifriz de güzelmiş.
Yeni değişmiş olabilir bu. Olmazsa bunu kullanırız ya. Çok kötü durmuyor antifriz. Temiz bir kaba alır bunu süzeriz. Şimdi bu antifriz temiz ya. Bunun e, suyunu salalım. Yine o antifrizi temiz bir kaba alalım, onu kullanalım. Ziyan olmasın, yeni doldurmuş zaten belli. Şimdi onu bir e, bunu bir temiz bir kaba alalım. Birazdan devir daim söktüğümüzde devir daim söktüğümüzde tekrar koyarız bir kenara. Doldur yavaş yavaş. Ver penseyi. Buji getirdin mi buji? Tut bunu. Penseyi ver. Tavayı altına koyalım da yağ gelir. Zaten altta gerçi de. Buji sende mi? Bir saniye. Tut bakalım şunu şöyle. Bujiyi de alayım. Şöyle. Bak bujiyi buraya takarız. Hop. Yağ gelmesin. Anladın mı? Evet. Şimdi burayı da kapatmamız lazım. O bizim şu kırmızı masanın orada tıpalar olacaktı. Onlardan versene. O olur mu? Bakayım. Büyük geldi. Küçük olacak. O da aynı. Başka bir tane ver. Dur bakalım. Tamam, bu olacak. Tamam, bu şekilde en azından garanti olur. Yağ da kaçırmaz. Ortalığı da batırmaz. on üç lokma uzun kol tabanca alayım. on üç lokma uzun kol tabanca. on sekiz lokma, on altı lokma.
Çıkmadı mı? Tamam. Tak havayı. Usta Fox'un da trigerleri değişikmiş. Odakladığın zaman bozuyor. Hiç odaklama. Kendi odaklıyor zaten otomatik. Bak. Burayı görebiliyor musun? Kayışta çatlamalar, çürümeler başlamış. Bak burada yine aynı şekilde. Burada var. Çürümüş yani kayış. Kauçuğun da bir ömrü var tabi. Bak bu tarafta da yine aynı şekilde hasarlar var. Yine burada. Bu kayış da değişecek. Şimdi şunu şöyle bir dolayalım. Hı, bu şekilde. Şimdi şu takozu almalıyız. Bak duyabiliyor musun? Rulman değişecek. Rulman bozuk. Evet. Evet. Triger kayışımız değişecek zaten. Bu kayış rulmanımız. Şimdi çıkan parçalarımızı şöyle bir koyalım. Devir daimi de bir sökelim.
Evet, devir daimi de söktük. Motor suyu gayet güzel duruyor. Bunu temizleyip kullanacağız. Yani motor bloğunun içi de bakalım bir saniye görebilirsek. Pırıl pırıl duruyor arkadaşlar. Bu gerçekten iyi bir haber. Yani hep alıştık ya artık motor bloğunun çürümüş, paslanmış motorları görmeye. Tut bakalım şunu. Bunun içi bu şekilde temiz olunca sevindik diyebiliriz. Bakın görebiliyor musunuz? Gerçekten motorun içi tertemiz. Pırıl pırıl. İlk günkü gibi duruyor. Yine tabii temizlik yapacağız buralara. Buraları tertemiz temizleyeceğiz. Şu çekici alsana, çekici. Üst kapak conta değişimini yapacağız. Tabii buraların da temizliğini yapacağız. Triger setimizi söktük zaten. Kayış, rulman e, değişimleri de gerçekleşecek. Şimdi şarj dinamosunu sökeceğim. Şarj dinamosunda bir problem olduğunu söyledi araç sahibimiz. Şarjla ilgili bir sıkıntısının olduğunu söyledi. Bunu da söküp elektrikçiye göndereceğiz. Bakın bu gaz borusunu buradan alacağım. Gaz borusunu. Evet. L P G hortumumuzu da söktük. Şimdi şu, şunu bir alalım önce. Bunu zaten gevşetmiştik daha önce de. Şimdi e, şu soketi bir çıkaralım önce de. Bak şimdi burayı bir göster. Şurayı. Bak çoğu araçta bu detay atlanıyor. Bakın bu çıkardığım parça kapak, akünün artı kablosunun muhafazası. Tamirat tadilat işlemlerinde şase yapmaması için böyle bir kapak var. Bu gerçekten önemli arkadaşlar.
Yani olur ya, çalışırken üstte bir işlem yaparken aşağıya tornavida düşer, anahtar düşer. Bu gibi durumlarda buraya denk gelip de şase yapmasın, tesisat yanmasın diye koyulmuş, alınmış bir önlem. Ama çoğu araçta bunu e, söküyorlar. Tamirci arkadaşlarımız söküyor ancak geriye tekrar takmıyor. Bu önemli bir husus. Şimdi aracın toplama esnasında o bölümü atlamazsak eğer videoda yine onu taktığımızı göreceksiniz. on üç lokma cırcır yok muydu burada? Evet, dinamomuzu da bir çıkaralım. Niye çıkmıyor? Bayağı bir sıkışmış. Burçları sıkıyor. Evet. Bak yine burada bir cıvata var. Somun var. sekiz lokma ile onu da sökeyim ben. Şimdi dinamonun rulmanına da bir bakalım. Uğultu var mı diye. Tabi bunu biz tamir etmeyeceğiz. Bunu elektrikçiye vereceğiz. O elektrikçi yapacak bunu. Uğultu da var. Duyabiliyor musunuz? Tamam. Şunu da buraya park edelim. Şurada. Şimdi üst kapağımızı söktük. Trigerimizi, devir daimimizi, şarj dinamomuzu söktük. Şimdi temizlik işlemine geçelim. Tamam. Yavaş yavaş dolduralım. Bunu kullanacağız. Tabi pislikler var ama süzeceğiz onu doldururken. Sen yavaş yavaş dökmeden doldur. Oh, mis gibi antifriz, tertemiz. Evet.
Sesi duyabiliyor musunuz? Çıtır çıtır ötüyor. Bu da contanın ne kadar kuruduğu anlamına geliyor. Bak şimdi. Artık ısıdan dolayı zamanla sertleşen contanın durumu. Bak, görebiliyor musun? Nasıl sertleşmiş. Kırılıyor zaten direkt. Tamam. Şöyle yan tutalım da yere akmasın. Akümüzden gelen artı kablosunu da dinamomuzun takıyoruz. Burada kon-, konjektörün soketi de geçti. Hani videonun başında bahsetmiştik, bahsetmiştik ya arkadaşlar. Bu kablonun somununu takıyorlar, sıkıyorlar. Ama şu emniyet tapasını, muhafazasını takmıyorlar diye. Aynı hataya biz düşmeyeceğiz. Ve bu tapayı da takacağız. Ve işlem tamam.
Evet, motorun temizliğini gerçekleştirdik. Egzozun üstünde yağ kalıntıları kalmadı hiç. Ee, bunlar çok önemli değil. Bunlar çıkmıyor arkadaşlar. En azından e, yağlı değil yani bu bölüm. Tehlike arz etmiyor. Kupkuru bir alan oluştu zaten temizlikten sonra da. E, bu bölümleri de temizledik. Şimdi montaj işlemlerine geçebiliriz. Şimdi aracın üst kapağını takacağız ama saplamalarımız bu şekilde komple söküldü geldi. Yani normalde bakın bu şekilde olması gerekiyor. Saplamalar burada kalması gerekiyor. Bütün halde söküldüğü için bu somunları söküp önce saplamaların montajını bu bölüme yapmam gerekiyor. Tabi saplamaları sökmek için de önce temizlemem gerekiyor. Çünkü bakın uç kısımları artık paslanmış. Bunları güzel temizleyeceğiz. Şimdi daha kolay sökülecek. Evet, üst kapak montajımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Tertemiz pırıl pırıl temizledik. Temizlik en önemli şeylerden birisi yani bu işlerde. Şimdi birazdan triger kayış montajına geçeceğiz birazdan. Şu kısımda bir tane daha ayak olacak. Onu bir bulayım ben. Yanlış yere taktık. Şuraya takacağız ya. Orayı göremediğim için.
Bak şimdi bu kabloyu buraya bu şekilde geçiriyoruz. Bunlar kablo yolları. Kablo tutacaklarını geçirmemiz tesisatın sağlığı açısından önemli. Bu şekilde şık sesi duyuldu mu işlem tamamdır. Bundan duyamadık tabi de. Ah, şimdi oldu. Evet, şimdi bu bölümde gaz kelebeğimizi de temizledik. Gaz kelebeğinin kurumlarını da temizledik. E, bunun adaptasyon işlemini yapacağız bilgisayarla en son. E, manifoldun montajı da tamam. Triggerimize takalım. Bu bölümden işlemimiz kalmadı zaten. E, trigger'in montajını yapacağız. Devirdemimizi yapacağız. Ve bu aracın sesini hep birlikte dinleyeceğiz. Bu şekilde süzerek dolduralım suyunu. Araç toplandı arkadaşlar. Üst kapak contası değişti. Triger seti, devir daimi, kayışları yenilendi. Şu an aracın içinden çıkan antifrizin de dolumunu yapıyoruz süzerek. Birazdan araca marş basacağız. Aç kontağı. Açık mı? Bas marşa. Evet, gayet güzel. İşlem tamam arkadaşlar. Araç bir süre çalışacak. Fanları devreye alacağız. Son kontroller yapacağız ve müşteriye teslim edeceğiz. Hoşça kalın.